Bundan şey çıkıyor.
Hı?
Bundan şey çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Eşyalar, sakızlar, kolalar, her şey.
Tamam, onu mu alacaksın?
Hı hı.
Tamam.
Bir kez de Lelin bize bundan almıştı.
Kim aldı?
Lelin nerede Lelin?
He.
O bize derdi, biz de bundan, bu ikisi bundan aldı.
Hmm, tamam.
Bunlardan.
Tamam, biz seninle ne anlaşmıştık?
Bir tane.
Tamam. Tercihin o mu?
Hı hı.
O zaman gidelim. Hadi gidelim. Tamam, bir tane daha bin al o zaman.
Abim de bunu çok seviyor.
Tamam, o zaman abine de aldık. Hadi bak. Hadi gidelim.
Abim çok sevinecek.
<laughs> Sevinecek mi?
Hı?